Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içecek satan Starbucks'a, kahveciye falan benzeyen bir dükkan hikayesi yapacağız. Sizinle birlikte neden bilmiyorum. Arkadaşlarım yanımda. Onlarla yapacağız. Zaten videonun içinde arkadaşlarımı göreceksiniz. O zaman başlayalım. Umarım severek izlersiniz. Bay bay.
Of ya, canım çok sıkıldı. Bugün niye hiç müşteri gelmiyor? Ay, yoksa bugün kazancımı alamayacağım mı? Çok üzgünüm. Wow.
Açık mısınız acaba?
Aa, açız tabii. Ne istemiştiniz?
Efendim?
Ne istemiştiniz?
Ay, soğuk kahve alabilir miyim? Sütlü.
Ah, kalem yazdım. Ha. Sütlü soğuk kahve. Adınız?
Elifsu.
Emoji falan istemiş miydiniz böyle su,
Yok, istemez.
kalp falan?
İstemez.
İstemez.
Ben istemiyorum.
Tamam. Karışıklık oluyor arada bir iki kere yazayım ben.
Şey, ben masaya servis istiyorum bu arada. Kendim alamayacağım.
Peki soyadınız?
Özünlü.
Teşekkürler.
Ben geçiyorum bir masaya. Getirirsiniz değil mi?
Tabii getiririz. Mükemmel oldu. Neyse, hemen hazırlayayım. Ne istemiş? Sütlü soğuk kahve. Önce birazcık sütümüzü ekleyelim. Evet. Neyse, evet. Evet.
Merhabalar.
Ha, merhabalar. Ne istemiştiniz?
Soğuk kahve istiyorum.
Soğuk kahve. Adınız?
Amine. Soyadımı da söyleyeyim. Azman. Amine Azman.
Azman kadınmışsınız. Amine Azman. Peki emoji, kalp, yıldız gibi şeyler istemiş miydiniz?
Yok, istemez.
Tamam. Neyse.
Ben mi size getireyim yoksa siz kendiniz mi alırsınız?
Siz bana getirin. Ben şu an gidiyorum.
Peki.
Sonra ödeyeceğim ben paramı.
Tabii. Ay amma da değişik kadınlar ya, soğuk kahve. Bu kız iyiymiş yine. Neyse. Ne istemiş bu kadın? Sütlü soğuk kahve. Baş üstüne. Soğuk kahve. Neyse. Şu kıza da koyayım. Buna daha az. Bir tane de kendime hazırlayayım yani. Ay neyse. Siparişleri götüreyim bari. Şöyle dükkana temiz bırakayım. Evet. Islak mendil. Şöyle götürelim. Dükkanımız da temiz. Of ya. Şunlara bak. Amma da istekçiler. Ne olacaktı ki kendileri gelip alsalar? Öleceklerdi sanki. Of amma istekçiler. Neyse. Bayağı yaklaştım. Şimdi susmalıyım. Eğer susmazsam işimden de olabilirim. Para vermezler falan. Ne yaparım sonra ben? Ay yanlış yöne gittim. Neyse şöyle.
Nerede kaldı ya?
Buyurun hanımlar geldi.
Sonunda.
Şimdi bakayım. Amine Azman. Amine Azman siz oluyordunuz değil mi?
Ne alakası var?
Benim.
Siz soğuk kahve istemiştiniz değil mi?
Evet.
Hangi sizin? Buyurun bu sizin. Elif Sözünlü sütlü soğuk kahve. Bu da sizin olmalı. Buyurun.
Niye bir tane daha var?
Sağ olun. Evet.
O da benim.
Ne?
Ne?
Siz kafede yani müşterilerle içecek mi içiyorsunuz cidden?
Hayır. Yani neden olmasın? Evet, içiyorum da. Neyse. Ay, bir de buraya mı döktünüz? Aferin size hanımefendi. Neyse.
Yani burası kafe yani dökülecek yani ne olacak?
Bir nevi temizleyin yani.
Yalnız temizlik için
Ne olacak?
Biz de kendi evimize döküldüğünde temizliyoruz yani.
o zaman siz bunu hak ettiniz.
Ne yapıyorsunuz be?
Siz bunu hak ettiniz hanımefendi.
Ne yapıyorsunuz be? Ya ne yaptınız ya?
Siz bunu hak ettiniz hanımefendi.
Siz de bunu hak ettiniz hanımefendi. Tam tişörtünüzün ortasına dökerim ben de.
Ne yaptınız siz be? İyi misiniz siz?
Ya yeter be.
Asıl siz iyi misiniz?
İkiniz kavga ediyorsunuz kardeşim yahu. Bize ayıp burada.
Yani müşteriye saygısızlık bildiğim başka ne olacak?
Yani ama ben de buradayım hani yahi. Yani ikiniz de kavga ediyorsunuz yeter be. İnsanlık görün azıcık.
Sen de kavgayı dinleme o zaman.
Dinlemeyeyim he. Gideyim o zaman evde içeyim bunu. Bu
Alın ve paramızı gidiyorum ben.
Ama sen pis parada mı kaldık be pislik? Aa, camdan aşağı düştü. Camdan aşağı düştü. Kazancım düştü. Neyse.
Benim için iyi oldu. <gasps> Ne yapıyorsunuz siz be?
Ayaklarım şekil. Önümden çekil. <laughs>
Ben buraya ücret mücret ödemem be. Size şikayet edeceğim.
Paramı ver be.
Vermeyeceğim. Böyle sorumsuzluk olmaz.
Sus be. Tadı da pek güzel.